Sıfır parayla kendi tasarımını yapıp tüm dünyaya satmak istersen bu videoyu sonuna kadar izle. Bu videoda çünkü sizlere Print on Demand sisteminin nasıl çalışacağını, tasarımlarınızı ücretsiz olarak hangi siteden yapıp normal satış platformlarının dışarısında ücretsiz olarak 40 tane ürün listeleyebileceğiniz linki de vererek sizleri tüm dünyaya satış yapmaya davet ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olarak böyle güzel içerikleri sürekli olarak inceleyebilirsiniz. Videoya başlamadan önce ne yapacağımızı hızlı bir şekilde geçeyim. Çünkü bu video içerisinde öğreneceğiniz şeyler gerçekten sizleri çok güzel noktalara ulaştırabilir. Bildiğiniz üzere 3-4 yıldan beri bu kanalda dropshipping ve print on demand ile ilgili videolar çekiyoruz. Print on demand nedir? Baskı üzerine tasarım arkadaşlar. Şimdi siz diyebilirsiniz tasarım yapmasını bilmiyorum. Hiç sorun değil. Ben size hepsini ücretsiz olarak göndereceğim. Satış yapacak platforma daha kayıt olmadım. Hiç sorun değil. Onları da göstereceğim. Hatta 40 tane de ücretsiz ürün listelemeniz için size link vereceğim. Bu linki kullanarak dükkanınızı oluşturabilir ve sizler de ilk 40 ürünü bizden ücretsiz olarak yükleyebilirsiniz. Normalde 10 dolara yakın bir para vermeniz gerekiyordu. Şu an parasıyla Türkiye'de 200 lira. Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Platformumuz var arkadaşlar. 3 tane platform var bugün kullanacağımız. İlk önce kullanacağımız platform arkadaşlar sistemde Printify. Printify ne işe yarıyor? Printify bizim adımıza tasarımları, tişörtleri, mugları ya da ayakkabıları artık ne satıyorsak bunları tasarımını üretecek ve biz herhangi bir şekilde para vermeden müşteri aldığı zaman ancak parası onlara gidecek ve bunlar paketleyecek, tasarım yapacak ve müşteriye dünyanın neresindeyse gönderecek arkadaşlar. İkincisi tasarım yapacağınız platformu göstereceğim. Ücretsiz olarak tasarımlarınızı nereden indirip hemen oraya yapıştırabilirsiniz. Üçüncüsü ve son olarak arkadaşlar Etsy platformunda da nasıl satışını gerçekleştirebilirsiniz bunu göstereceğim. Adım adım eğer hazırsanız gelin bilgisayarın içerisinde size nasıl yapacağınızı adım adım göstereyim. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar platformumuzun adı Printify. Sistem nasıl çalışıyor? Hızlı bir şekilde başlayalım. Bu birinci platformumuz. Printify dünyanın en büyük platformlarından bir tanesi arkadaşlar. Sizin adınıza sistemde piyasa üzerindeki en uyguna bulmuş olduğu ürünlerin tasarımını sağlıyor. 5 adımlık bir sistemi var. İlk önce ne yapacağımızı satacağız. Yani buradan baktığınızda terlik mi, tişört mü, çanta mı, mug mı, ne de ne üretiyorsak arkadaşlar. İkinci adımda size göstereceğim internet sayfasından tasarımınızı yükleyeceksiniz. Eğer herhangi bir şekilde iç mimarlık ya da dış mimarlık aradaki farkı hala ben bilmiyorum ne olduğunu ama eğer aradaki farkı siz biliyorsanız aşağıda yorumlarda bana yazın arkadaşlar. Tasarımınızı yapabiliyorsanız kendiniz yapabilirsiniz Adobe'dan ya da Canva'dan. Ben size özel bir site göstereceğim ama bilmeyen arkadaşlar varsa gösterdiğim özel siteden kendi indirip ücretsiz olarak yapabilir. Üçüncü adı da ilk önce bakacağız nasıl gözüküyor. Eğer istersek örnek olarak kendimize gönderebiliriz ya da sevdiğimize hediye göndermek istiyorsak buradan da yapabiliriz. Dördüncü adımda arkadaşlar publish yapacağız. Yani yayınlayacağız. Yayınladıktan sonra arkadaşlar da arzu ettiğiniz takdirde satışı geldiğinde müşterilerimizden Printify'dan aldıkları zaman arkadaşlar direkt müşteriye onlar kargo ile dünyanın neresindeyse kargo numarasını da yükleyip sisteme otomatik olarak gönderecek. Bu kadar kolay mıydı? Gerçekten bu kadar kolay arkadaşlar. İşlemler belki 10 dakikamız alır. 10 dakikalık video içerisinde hepsinin kurulumunu size göstereceğim. İlk önce yapmanız gereken aşağıda vermiş olduğum linkler üzerinden arkadaşlar Printify'a kayıt olabilirsiniz. Yapmanız gereken sadece E-mail. Sisteme kayıt olduktan sonra arkadaşlar sadece e-mail adresinizi girdikten sonra satmaya başla diyeceksiniz. Satmaya başla dedikten sonra da bu kısımda arkadaşlar yukarıda bayan kıyafetleri, erkek kıyafetleri, çocuk, aksesuarlar ya da ev, yastık vesaire gibi hangisinden satmak istiyorsanız sonuna kadar bekleyin. Hepsinden satacağız çünkü. Ben ilk önce buradan çok basit bir şekilde erkek diyelim. Fakat dipnot, biliyorsunuz bayanlar çoğu zaman daha çok alışveriş yapıyor internet üzerinde. O yüzden bayanlar üzerinden başlasak belki biraz daha fazla para kazanabiliriz. Tabii ki burada ne satacağız? Hoodies mi, tişört mü? Ben basit olarak yine tişörtten başlıyorum arkadaşlar. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi, kimse size bununla paylaşmaz. Sebebi şu arkadaşlar, yapmadıkları için büyük ihtimal size detaylı bilgi vermeyeceklerdir. Bu sistemde tişört üretirken buradaki farklı farklı faktörler var. Yani konfeksiyon şirketleri. Bunların bazıları İngiltere'ye gönderiyor, bazıları İngiltere'ye göndermiyor. Şimdi siz onların videolarıyla yola çıkarak yaparsanız buradaki süreçte başınıza bir iş almış olabilirsiniz. Sistem göndermeyecek ama o yüzden buradan tişörtü seçtiğiniz zaman mesela burada diyor ki 98 tane renk var, 70 tane renk var, 13 tane var, farklı farklı modeller var. Ben diyelim en çok satanlardan bir tanesi. Bunu seçiyorum ve bana aşağıda diyor ki bu ürün Amerika'ya gönderiliyor, bu ürün İngiltere'ye gönderiliyor vesaire vesaire. Burada görebiliyor musunuz? Almanya lokasyon. Sizin burada dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlar, genellikle worldwide yapan ve kargo parası en ucuz olan ve en hızlı şekilde gönderen. Yani en iyi şeyi bulmanız gerekiyor. Yoksa buradan rastgele seçerseniz biraz başınız ağrabilir arka tarafta müşterileriniz tarafından. Ben buradaki senaryoda diyelim ki nereye satmak istiyorsam onu seçiyoruz. Burada ranking'i seçebilirsiniz. Bu arkadaş Kanada'dan gönderiyormuş. Tamam, hiç sorun değil. Burada more details bölümünde arkadaşlar hangi renklerin, hangi desenlerin olduğunu da detaylı olarak gönderebilirsiniz. Bu çok önemli. Bunun altını çiziyorum. Yoksa gerçekten arkadaşlar müşterilerinize daha hızlı bir şekilde gönderemezsiniz. Olay zaten müşteriyi en hızlı bir şekilde mutlu edebilmek. Buradan hemen Start Details Designing diyoruz ve design yapmaya başlıyoruz. Şimdi burada diyor ki bize JPG formatında gerekecek arkadaşlar. İşte diyor en fazla 50 MB şeyi olsun, 3600'e 4200 piksel olsun arkadaşlar. 300 dpi yani yüksek çözünürlüklü olsun. Ne kadar daha yüksek çözünürlüklü olur? Bu çok önemli arkadaşlar. 300 dpi olması o kadar daha kaliteli yüklersiniz ve maksimum resolution'da burada 23.000 ile 23.000 olduğunu veriyorsunuz. Şimdi bunları diyorsunuz ki ben nereden bileceğim, nasıl tasarım yapacağım? Sorun değil arkadaşlar. Ondan önce yapmamız gereken bir şey daha var. Onu da göstereceğim. Ondan önce arkadaşlar burada dükkanımıza bağlamamız gerekecek. Bunu en son adımda göstereceğim. İlk önce şu an ikinci aşamaya geçiyoruz. İkinci aşamada arkadaşlar design nereden yapacağız? Şimdi bu siteyi çoğu insan bilmez. Yani gerçekten eğer print on demand yapmıyorsa Placeit benim hayatımı kurtaran sayfalardan bir tanesi. Burada Instagram videolarından reklamınıza her şeye kadar dışarıda insanlara 1000 pound ödeyene kadar burada bedavaya bile yapabilirsiniz. Bugünkü konumuzda ben sadece kitap tasarım falan da yaptım biliyorsunuz. Tasarım olarak burada design bölümüne geliyorum ve buradan yapacağımız şey arkadaşlar müzik tişörtü de olabilir. Herhangi bir şekilde tişörtü buluyoruz. T-shirt designer. Buraya tıklıyoruz. Bunun Ücretli versiyonu da var, ücretsiz versiyonu da var. Ben buradaki senaryoda ücretsiz versiyonu göstereceğim. O yüzden sol tarafta free bölümüne tıklayacaksınız. Free bölümünü tıkladıktan sonra burada gördüğünüz şeyleri ufak tefek değişiklikler yapıp tekrar publish olarak satabilirsiniz. Her zaman telif haklarının olup olmadığını dikkatli bir şekilde açıklamalardan okuyun. Şimdi bayanlar için yaptık arkadaşlar. Genellikle ben burada kesinlikle çok önemli bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Hangi gün geliyorsa anneler günü, örnek veriyorum sevgililer günü, o güne özel bir içerik üretin. Kesinlikle ve kesinlikle deliler gibi satış yapacaktır. Sadece ben şu an basit bir tanesi yapmaya çalışıyorum. Diyelim ki şu hoş bir şey olarak duruyor. Ben bunu tıklıyorum hemen arkadaşlar. Anneler günü içinmiş örnek veriyorum bu tasarım. Ve burada Free Download bölümü var. Free Download bölümüne basıyorum ve buradan bu tasarımı arkadaşlar indireceğim. Her nasılsa buradan isterseniz şuradaki şeylere tıklayarak renki, içeriği de değiştirebilirsiniz. Eğer ücretli versiyona sahipseniz de arka taraftaki şu görüntüyü kaldırabilirsiniz. Şimdi şunu alıyorum, şuraya koyuyorum. Bunun yerine bu daha hoş olacak. Eğer arzu edersem buradaki tasarımı da değiştirebilirim arkadaşlar. Motherhood ya da başka bir şey isterseniz buraya yazabilirsiniz, renki vesairesi gibi. Şu an fazla tasarımla uğraşmayacağım. Siz artık istediğiniz gibi oynar kurcalarsınız. Burada Free Download bölümüne tıklıyorum arkadaşlar ve bilgisayarıma saniyeler içerisinde inecek. Buradaki senaryoda arka tarafında fon ineceği için bunu yüklediğimiz zaman arkadaşlar background'ındaki fotoğrafla inecek ve hiçbirimiz de bunu istemeyiz arkadaşlar. Şimdi biz bu tasarımı direkt buraya koyarsak arkadaşlar istediğimiz bir şey olmaz. O yüzden biz ne yapacağız? Hemen paralı versiyonu kullanıyorsanız böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Direkt o formatta indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Upload diyorsunuz. Evet arkadaşlar, direkt buraya fotoğrafı yükledik. Şimdi download diyoruz. Tekrar bir kere daha indireceğiz. Benim tavsiyem HD olarak indirin arkadaşlar. Bir taneye izin veriyor. O da kayıt olmanız gerekiyor. Şimdi indirdik. Bu indirmiş olduğumuz fotoğrafı arkadaşlar ve hemen Printify'a geliyoruz. İndirmiş olduğumuz dosyayı açıyoruz ve sadece buraya atıyoruz. Bu kadar basitti arkadaşlar. Sonra indirdikten sonra formatı, resolution'un kötü olduğunu görüyorsunuz. Çünkü burada dediğim gibi biz direkt yaptık. Mümkün mertebe nereye yapacaksanız resolution'u yüksek bir şekilde tuttuğunuza emin olun. Ve evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ürün artık Etsy dükkanımızda hazır. En güzel şeylerini direkt manken üzerine giydirilmiş bir şekilde duruyor. Bir de ayrıca mankene para vermemize gerek yok. Burada farklı erkek mankenlerin üzerinde de duruyor. Biraz daha yakınlaştırırsak burada yapmış olduğumuz dizaynı görebiliyoruz. İkinci güzel yanı ne? Şimdi dedim ya arkadaşlar, bunlar herhangi bir şekilde para vermenize gerek yok. Şimdi sistem şöyle çalışıyor. Müşteriler sizden bu ürünü buradan satın aldığı zaman direkt otomatik olarak sistem Printify'a mesaj gönderiyor. Bu mesaj müşteriye ulaştıktan sonra müşteri direkt Printify yapmaya başlıyor. Sistemde tişörtü baskısını, paketlemesini yapıyor. Müşteri bilgileri dükkanları birbirine bağladığımız için direkt müşterinin kargo adresi de müşteriye Printify'a ulaşıyor. Printify sadece gönderiyor. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Siz sadece diyelim ki buradaki senaryoda bu ürün 30 puan ve Printify bizden bu süreçte 15 puan alıyor. 15 puan size kar kalıyor arkadaşlar. Benim İngiltere'de bu işi yapıp da aylık ortalama 20-30 bin sterlin kazanan arkadaşlarım var. Sadece bu işten geçimlerini sağlıyorlar. Ben biraz daha ağırlıklı biliyorsunuz dropshipping ile uğraşıyorum. Yine Printify'de yapıyorum. Ürünlerim ve kitaplarım tasarımlarını arkadaşlar. Sizler de aynı şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar daha önce yapmış olduğum kitap tasarımlarını da bu şekilde sizler de kendi tasarımlarınızı oluşturarak yine bu platformlarda satabilirsiniz ve sattıktan sonra ürünlerinizi direkt hiçbir şey yapmadan müşteriye ulaştırabilirsiniz. Sizlerin yapması gereken 3 adımdaki bu süreci arkadaşlar en kısa ve doğru bir şekilde anlatmaya çalıştım. Artık bu videonun sonunda ilk önce Printify'dan hesap açacaksınız. Gmail adresinize giriş yapacaksınız. Hepsini aşağıda linklerine bırakacağım. İkinci olarak size vermiş olduğum bu design sayfasından gidip tasarımınızı yapabilirsiniz. Ondan sonraki süre içerisinde tasarımınızı yükledikten sonra aşağıda verdiğim öteki linkten 40 tane ücretsiz ürün listeleme linkini Etsy'de kayıt olarak 3 tane adımda arkadaşlar ürünlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ve bundan sonra tek yapmanız gereken günde 3 ile 5 tane arası design yükleyip günün belirli bir saatini ayırıp bütün ürünlerinizi oturduğunuz yerden tüm dünyaya satmak. Peki siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizler Printify kullandınız mı? Aşağıda yorumlarda bunu bizlerle belirtin arkadaşlar. Sevdiğiniz diğer platformlar hakkında da içerik çekmemizi istiyorsanız bizlerle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize sağlıcakla bakın.